İskonto indirim hesapları. Bazı durumlarda alınan mallar normal satış fiyatından daha düşük fiyatla satılır. Buna iskonto yani indirim denir. Örnek 1, 80 TL'ye satılan bir mal %20 iskonto ile satılıyor. Yeni satış fiyatı kaç TL olur? Şimdi 80 liranın %20'sini bulacağım. 1, 2, 100'e böldüm, 100'e böldüm. 16 TL indirim yapılıyor. 80'den 16'yı çıkarırsam 64 TL. Veya şöyle de yapılabilir. 100 lirada 20 lira indirim yapılacaksa 100 liralık ürün 80 liraya satılacak demektir. 80 liralık ürün X liraya satılır. 1, 1, 1, 1. Bu şekilde sadeleştirme yaptım. 1 ile x'i çarptım x. 8 ile 8'i çarptım 64 TL. Böyle de yapılabilir. Örnek 6. %25 indirimli fiyatı 60 Türk Lirası olan bir malın indirimsiz fiyatı kaç Türk Lirasıdır? Şimdi 100 lirada 25 lira indirmiş ve 75 liraya satmış. İndirimli fiyatı 60 lira olan ürün indirim yapılmadan önceki fiyatını soruyor. Şöyle diyelim, 100 lirada 25 lira indirim yaparak 75 liraya sattı. 100 liralık ürün 75 liraya satıldı. X liralık ürün de 60 liraya satılacak. Şimdi burada 75 ile x'i çarptım. 600 ile 100'ü çarptım. 60 ile 100'ü çarptım. 25'e böldüm 3. 25'e böldüm 4. 60'ı 3'e böldüm 20. X eşittir 80 TL. Örnek 6. %25 indirimli fiyatı 120 Türk Lirası olan bir malın indirimsiz fiyatı kaç Türk Lirasıdır? Şimdi 100 lirada 25 lira indirim yaparsa 100 liralık ürünü 75 liraya satar. 100 liralık ürün 75'e satılıyor. X liralık ürün 120 liraya satılıyor.
25'e bölersem burası 3 olur. 25'e bölersem burası 4 olur. 3'e bölersem 1, 3'e bölersem burası 40 olur. 1 ile x'i çarptım x, 4 ile 40'ı çarptım 160 TL olur. Örnek 2. %18 indirim yapılarak 410 TL'ye satılan bir malın indirim yapılmadan önceki fiyatı kaç TL'dir? 100 liralık üründe 18 lira indirim yapılmış. 10'dan 8 çıkarsa 2, 9'dan 1 çıkarsa 8. %82'si 410 TL. 410'u 82'ye bölüyoruz. 5, 2, 10, 5, 8, 40, 41, 5. 5 ile de 100'ü çarpıyorum. Eşittir 500. Örnek 7. %30 indirimli fiyatı 140 Türk lirası olan bir malın indirimsiz fiyatı kaç Türk liradır? 100 liralık ürün %30 indirimle 70 liraya satılır. Yani 100 eksi 30 eşittir 70. İndirimli fiyatı verilmiş 140 lira. Yani x liralık ürün 140 liraya indirimli olarak satılmış. 70'e bölersek 1, 70'e bölersek 2. X ile 1'i çarptık x, 2 ile 100'ü çarptık 200. Örnek 8, 400 TL'ye satılan bir mal %32 indirimle kaç TL'ye satılır? 400 TL'nin %32'sini hesaplayalım. 4, 2, 8, 4, 3, 12, 128. 400'den 128 TL'yi ne yapacağım? Çıkaracağım. 10'dan 8 çıkarsa 2, 9'dan 2 çıkarsa 7, 3'ten 1 çıkarsa 2, 272 TL. Şöyle de yapabiliriz. %32 indirimle. 100 liradan 32 lirayı çıkarırsak 68 TL kalır. 400 liranın %68'ini hesaplayacağım. 4 çarpı 68, 4 8 32, 4 6 24, 27, 272 TL. Örnek 3, 120 TL'ye satılan bir mal %30 iskonto ile satılıyor. Yeni satış fiyatı kaç TL'dir? Şimdi 100 liralık mal 30 lira indirimle 70 liraya satılıyor. Yani 100'den 30'u çıkarırsam 70 TL.
120 TL'ye satılan mal indirimli olarak kaç liraya satılır diye soruyor. Şöyle birer sıfır yok ettik. Sonra şu sıfırla şu sıfır yok ederiz. Bir de x'i çarptım. X 7 ile 12'yi çarpacağım. X eşittir 84 TL. Örnek 4. 180 TL'ye satılan bir mal %20 indirim ile satılıyor. Yeni satış fiyatı kaç TL'dir? 180'in %20'sini hesaplayacağım. 18 çarpı 2 eşittir 36 TL. 180'den 36 TL'yi ne yapacağım? Çıkaracağım. 10'dan 6 çıkarsa 4, 7'den 3 çıkarsa 4, 1, 144 TL. %25 indirimli olarak 150 TL'ye satılan bir malın etiket fiyatı kaç TL'dir? Şimdi 100 liradan 25 lirayı çıkarırsam 75, %75'i 150 TL'ymiş. 150'yi 75'e bölersem 2, 2 ile 100'ü çarparsam eşittir 200 TL olur. Örnek 5, 300 TL'ye satılan bir mal %30 indirim ile satılıyor. Yeni satış fiyatı kaç TL'dir? 300 liranın %30'unu hesaplayacağım. 30 çarpı 3 eşittir 90. 300'den 90'ı ne yapacağım? Çıkaracağım. 210 TL indirimli olarak satılır. %20 indirimli olarak 880 TL'ye satılan bir malın etiket fiyatı kaç TL'dir? 100 lirada 20 lirayı çıkarırsak 80. %80'i 880. 880'i 80'e böleceğim. Bir defa var. 8, 80'de bir defa var. 11 yapar. 11 ile de 100'ü çarparsam 1100 TL yapar. Sevgili öğrenciler, indirimle ilgili yani iskonto ile ilgili sorular çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.